Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. 100 Bebek serimizin yeni bölümüne toddlerlarımızdan birini büyüterek başlamak istedim. Aslında doğuma kadar kaydı başlatmayacaktım ama şu an 4 toddlerımız var ve bir tanesi büyüyorken hadi dedim başlatayım videoyu. Hemen bir üflesen evladım. Aferin sana. Her şeyi 3 gördüğünüz gibi. Şu an 4 toddlerımız var. Teenlerimiz vardı son bölümde hatırlarsanız. Onlar çok şükür ağ alıp gittiler. Yine bu çamaşırlar daha olmuş. Neden kimse bu çamaşırları yıkamıyor? Bahar çok açmış. Neyse biz bir şunları makineye atalım. Hayır hayır bunu yapma. Bahar sen kalk. Kalkmışsın zaten. Maşallah maşallah. Bu çocuk ikinci tabağını yiyor. Mehmet Ali. Mehmet Ali ile Fatih de bebekti son bıraktığınızda ama onlar da büyüdüler. Şu neyi koyalım? Evde yemeğimiz kalmamış ya. Neyse sen bir çişe git önce. Bu çocuk da büyüyecek inşallah. Bakayım. İnşallah büyüyeceksin sen de. Sen uyuyorsun Fatih. Mehmet Ali senin derdin ne evladım? Uyusana artık. Maşallah paso yiyorsun. Git yat. Ay paso yiyorsun. E sen niye büyüyemedin? Allah'ım ya Rabbim ya. 40 saatte büyüyemiyor çocuklar. Biz şu an 3. trimester'a geçemedik hala. Afşin büyüdü ve maceracı bir kişilik olduysa o zaman motor verelim ona. Kadıncağız hala çamaşır topluyor. Neyse sen de bu arada potty skill'ini 3 yap bari. Sen kimsin? Ha sen tabak bırakmaya gidiyorsun herhalde. Afşin büyüdüğüne göre 2 gün sonra mı? Abo ne yapacağız ya? Afşin iyi durumdaymış. Bir ödev yapsın. Hadi sene yahu. Ya potini de burada bırakma ama. Kaçmış? %97. Bravo. Evet. Çamaşırları koydun mu Artemis? Hadi bir de sana zahmet yıkayıver. Deli gibi yağmur yağıyor dışarıda. Tinlerimiz gitti demiştim. 95. çocuğumuza hamileyiz. Bakalım neler olacak bu bölümde. 96'yı görecek miyiz? Belki 98'i görürüz. Görür müyüz? <laughs> Bilmiyorum. Bilmiyorum artık çok sıkıldım 100 bebek oynamaktan. <laughs> Artık diğer başka serilere de yer açılsın istiyorum. Bu çocuk niye bezine yaptı? Daha yeni çiş yapmadın mı sen? Hayda altına yaptı. Git. Artemis sen yemek yap yemek yiyeceğine. Var olan yemeği de bitirme. Kadının hiç enerjisi kalmadı. Ve saat sabahın 5.30'u. Ya var ya milletin uyku saati şaştı. Şundan yap.
Sen ne yapıyorsun? Korkuyor şu an. Ay yazık. Ödev yapıyor. Ben şimdi hepinizi bir uyutacağım ya. Bu saatte uyanık olmayın. Bakayım senin skill'lerine ne kaldı? Mum... Ya of. Şuna bir sarıl bakayım. Tamam. Bir de movement'ın mı kalmış? Püh. Kim kalktı? Tamam, onu da bitirdin. Erkeklerden biri kalktı. Kim kalktı? Fatih yemek yiyecekmiş. Ye, tamam. Sen de git. Şununla oyna da movement'ın artsın. Ay. Lütfen 4 toddler'la 3 toddler'la daha doğrusu uğraşmak istemiyorum. Tamam, sen düzgün yat ama ya. Evet, Artemis kaçıncı trimester'da? 3. trimester'a 18 saat kalmış. Hadi bakalım. Evet, Bahar'ı da büyütüyoruz. Kalk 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 Artemis kalk. Kalk, Bahar'ı büyüteceğiz. Bahar'ı bir daha kontrol edeyim de. Evet, her şey 3. Bravo. Aferin sana çocuk. Oh, bir sürü mumlu pastamız var. Hemen Bahar'a yardım eder misin Artemis? Sonra çiş yaparsın. Hadi bir o büyüsün. Hadi canım. Evet, büyüyor musun? Büyüyor musun? Büyüyor. Hadi bakalım. Evet, o büyüyene kadar o 5 saatte anca büyür. Sen gel bir tuvalete gir buradan. Afşin, sen tuvaleti niye yapmışsın? Ve ben bu kadına Artemis'e yemek yap dedim. Yapmamış. Çünkü enerjisi bitti. Yapamadı herhalde. Burada bırakmış. Kıyamam. Neyse, en kötü çocuklara artık... Bu bozulmuş mu? Ay, bu da gitmiş. En kötü çocuklara pasta yediririm. Ne yapayım? Burada ne tabaklar böyle yarım yarım kalmış burada? Bahar yok, böyle olmasın da. Kendine güvenli bir çocuk olsun. Ona da yaratıcılık verelim. Oy, Bahar'a bak, her şey yerinde maşallah. Gel bir ödev yap Bahar. Şunları toddler'lara verelim. Ay çok şükür ya, 4 toddler bayağı korkutucu. Gerçi zamanında 5 toddler'la baş etmişliğim var ama olsun. Evet Artemis, onu yaptıktan sonra şu Fatih'e bir poti öğret. Çünkü ikisi de bağımsız çocuklar çıkmadı. Sen de burada yapmayı seçtin. Peki ödevini. Yap bakalım. Tamam mı? Yeme Artemis, yeme. Yeme, çocuğu götür. Çişe götür çocuğu. Nasıl olsa 2 gün gitmeyecek misiniz? 2 gün bile değil ya. Bugün Perşembe. 2 gün bile. Ana gidiyor yarın. Aa, yarın gidiyor. Süper. O zaman hemen bir skillini 2 yapalım. Motor. Tamam. Tamam, gel gel. Ama yağmur yağıyor ya. Bir şey olmaz ya. Gel 2 yapalım. Zaten hafta sonu girecek araya. Sen poti yapıyor musun? Aferin. Korkmayın. Sen ne yaptın? Hayda. O zaman gel. Bu ne ya? Buraya da tabak bırakmayın arkadaş ya. O zaman buraya gel. Buradan motor skillini arttıralım. Dur. Evet, yaptın mı sen? Sen gel. Şuradan bebeklerle oyna.
Hadi evladım, bir çiş yapamadın ya. Burada da bırakma ama. Bu kadın bayılacak. Tamam, Bahar da devam etsin. Her şey yerinde. Biz bir sleep konuşamadım. <laughs> Sleep replacement alacağım. Çünkü çocuklarla biraz ilgilensin istiyorum Artemis. İç bunu canım. Nerede? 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 Hah. Şunu bir içer misin sana zahmet? O çocuğu bırak artık. O kendi yolunu bulur. İki yapmış potisini. Sen niye kırmızısın? Uykun varsa uyu. Hijyenin de yokmuş. Gel bir duşa gir. Sonra da uyu. Biz hangi mevsimdeyiz? Vallahi günleri, mevsimleri şaştım ya. Bahardaymışız. Şunu içer misin? Sana zahmet ya. Vallahi zahmet oluyor. Kusura bakma Artemis. Sen niye üzgünsün? Bak her şeyin tam artık, yeter ama. Sen git. Gitme. Annen gelecek şimdi buraya. Onu iç, buraya gel. Fatih'e flash kart göster. İçtin mi? Bravo. Fatih neredesin? Şu Fatih'e bir flash kart gösterelim. Sana zahmet. Bu çocuk hala kırmızı. Kızım kalksana şuradan. Çocuğa komut vermemişim. Kalksana şuradan <laughs> diyorum. Ha sen boşsun. Bak her şeyin de iyi. Şunu bir hallediver. Sana zahmet. Hadi evladım. Bardağını da oraya koyma. Evet. Bitiyor mu? 2 oluyor mu? Tamam sen yemeğini ye. Aferin sana. Sonra gel. Neyse yemeğini bitir de öyle oyna. Aa, ne oldu? Annen sana da flash kart göstersin. Bir dakika. Önce bir poti öğretelim Mehmet Ali'ye. Kendimizin de çok çişi geldi. Kendimizin. Artemis'in de çok çişi geldi. Sen de karnını doyur. Tamam. Ondan sonra gel biraz bebeklerle oyna. Mehmet Ali'ye poti demiştim. Beni dinleyen var mı? Ne var be? Aldık parayı. Şartlar ne deyip. Tamam bir Mehmet Ali'ye lütfen tuvalet eğitimi. Niye Mehmet Ali'ye tuvalet eğitimi öğretmiyor? Öğretmiyor acaba? Tuvalet eğitimi neden vermiyorsun? Mehmet Ali depresyona girme. Hızlı olun, hızlı olun, hızlı olun. Bitireceğiz bu seriyi. Son 4 bebek kaldı. Bitireceğiz, bitireceğiz, bitireceğiz. Hadi. Bu çocuk yattı. Sen ne yapıyorsun? Valla sen istediğin gibi takıl Bahar ya. Sana yapacak hiçbir şeyim yok. Tamam sen şuradan biraz simşep oyna. Sen Mehmet Ali'ye biraz da açmışsın ama Mehmet Ali'ye biraz flash kart göster canım ya. Dur bakayım. Evet bak flash kart düşünüyor çocuk. Küp düşünüyor. Küp. Daha doğrusu. Sen biraz şu küpleri öğret çocuğa. Hadi hadi son çocuklarımız. Son çocuklarımız Artemis. Dayan dayan dayan. Sen oynuyor musun? Tamam sen oynuyorsun. Sen şimdi onu 2 yaparsın. Herhalde. Ya çok saçma sapan saatlerde uyuyup uyanıyorsunuz. Bu hiç hoşuma gitmedi. Şuraya bir yemek koyayım. Sen onu oynadıktan sonra bir yemek ye. Mehmet Ali 2 oldu. Oo bravo. Başarılarının devamını diliyoruz. Sen ondan sonra bir muz ye. Sonra da bakayım bir.
1, 1, 1, 1, 1. Her şeyin 1. Sonra git bebeklerle oyna. Tamam Artemis, git karnını doyur. Hijyeni asla yok. SimCity cheesecake yapsın. Yemek yaptıracaktım ama şu an canım cheesecake istediği için cheesecake yaptıracağım. Olsa da yesem keşke. Eymen arama. Kim kalktı? Ha, sen uyanıktın zaten. Sen şimdi kardeşini şunu bir temizler misin? Kardeşine konuşma diyecektim ama konuşabilirsin ya. Sonra bunları bir kurutucuya taşırsan. Ne kadar çok çamaşır birikiyor ya. Ya aynı yaşta kardeşin var. Sosyalleş işte onunla. Gel bir tane tiramisu ye. Aman ne tiramisu ya. Cheesecake ye. Niye tuvalete girmedi? Tuvalete gir demiştim. Al annenle konuş işte. Sen ne yapıyorsun? Niye boş boş duruyorsun? Aa bir dakika. Olmaz. Bebeklerle oyna. Sonra git şu köpekçikle oyna. Olmaz, boş boş durmayın, benim vaktimi harcamayın. Fatih 2 oldu. Aferin sana. Artemis sen şimdi bir dakika boş boş durma da. Sen bir yemek daha yap şu çocuklara. Bu çocuklar pastayla doymazlar. Tatlıyla da doymazlar. Biz bir şundan yapalım. Sen nerede yapıyorsun o yemeği? Bravo ya. Bu çocuk uyuyor. Bu çocuk ne yapıyor? Bu çocuk şimdi sıkıntı çıkaracak. Çıkarma. Gel şuradan yemek ye. Ondan sonra da yat. Tamam. Düzene soktuk herhalde uykunuzu. Şunu da şöyle koyalım. Ya da çocukların buzdolabına mı koysaydık soğutucusunu? Neyse önemli değil. Bu yani yukarıdaki banyoda da servis etmezsin anacım ya. Allah Allah. Gelmişken yat. Ne yapayım? Öf. Ben de bunu alayım da çocukların soğutucusuna koyayım. Nerede çocukların soğutucusu? Heh. Şimdi hepiniz yatın. Afşin sen de git yat. Sonra. Neresi de senin yatağın? Burasıydı. Ha, tamam. Hepiniz bir yat. Sabah ola hayrola. Hadi bakayım. Günaydın, günaydın. Artemis uyandı. Ya şurada dibinde tuvalet var. Aşağıya inmek nedir ya? Kendine işkence ediyorsun. Artık 3. trimestre geldin mi ya Rabbi şükür. İnşallah doğurursun Artemis yakında. Sonra git şuradan bir şeyler ye. Bu çocuklar da kalksın artık. Sen bak tuvalete gir. Karnını doyur. Okula gideceksiniz siz. Bu çocuğun da her şey tam, bir sosyalleşemedi gitti. Toddlerlar uyuyor mu? Uyuyor. Tamam. Güzel, çocuklar okula gittiler. Biz bir tane daha yemek yapalım da. Bir gurme daha yapalım. Gurme yemek daha yapalım. Şundan yapalım bir de. Çocuklar sıkı çalışsın. Hadi bir doğur sen de.
Bir sıkı çalışın. Kimi çağırsak ki ya? Kim kaldı? Şu Harry. Tamam, Harry oldu. Ren kim? Ren vardı zaten galiba. Bakayım bir. Marcos vardı. Ha, şunu çağıralım. Ya da Luke. Luke'la azıcık bir şeyimiz var. Flört etmişliğimiz var. Luke'u çağırabiliriz. Bebek yapma kıvamına gelene kadar işte kalır. O arada da doğum yapmayı bekleriz. Artemis bir oradasın bir buradasın. Hayırdır, nereye koydun? Bu yemeği nereye koydu acaba? Ha, nereye koydu? Bak yine oraya koydu. Tövbe. Deli misin kızım? Ana bu da gitmiş. Bunu da bir değiştirelim. Lazım olur. Sonra buraya bir gel. Evet, senin inventörüne ben bunu attım. Bu da buzdolabında kalsın. Ney ya ney? Of, başlayacağım sizin sevgililer gününüze de ha. Öf. Küçücük çocukların sevgililer günü mü olurmuş? Şunu bir çalıştır. Hemen sana bir sevgililer günü hediyesi verebilir miyim? Teşekkürler. Doğuracağım ben. Az kaldı. Her an doğurabilirim. Sen buralarda ol. Bana <laughs> lazımsın. Allah'ım, duvarlarımızın rengi de gitmiş. Duvar boyalarımız. Eyvah eyvah. Hiç dikkat etmedim. Gerçi geçen bölümde de söylemiştim ama hiç aklıma gelmedi <laughs> değiştirmek. Tamam, çişini de yapma altına. Hadi git. Oradan da çiş yap. Aha, bebeler uyandı. Evet canım. Nedir derdin yani, nedir? Gel ye şunu. Sen. Oy, bu çocuk zaten yemek yiyecekmiş. Ama hizmetçi sağ olsun aldı çocukların yemeğini. Sen de şunu ye. Hadi annenizin biraz işi var. Tamam mı Artemis? Şunu da bir çalıştır. Ya yine mi bozuldu bu? Vallahi çıldıracağım ha. Şu adamla biraz konuşalım. Hiçbir şey artmadı. Biraz bari arkadaşlığımızı ilerletelim. Çok kızgın. Ne oldu? Günün nasıl geçiyor falan diyelim olmazsa. Ne diyeyim yani? Ha, isterse hemen yapalım <laughs> çocuğu. Gidiyor Luke. Luke gidiyor. Luke'u memnun edemedik. Gidiyor vallahi. Aa, doktormuş herhalde. Şeyde çalışıyor sanırım. Sağlık sektöründe. Hemen de geri geldi. Daha yeni dışarıya çıkıyordu. Tamam, bir gününü sormuş muyduk hatırlamıyorum ama. Hayallerimizle ilgili bir konuşalım. Biraz ilerletelim işte ya arkadaşlığımızı. Fanımız da yokmuş. Çocuk. Çocuk ister misin? Çocuklar hakkında konuşalım. Neredesin Luke? Evet, yediniz mi bebekler? Hadi. Oy, dans ediyor. <laughs> Hadi git çişini yap. İkiniz de çiş yapmayı biliyorsunuz. Git sen de çiş yap.
Şimdi annenizi oyalamayın. Annenizin işi var. Tam da çocuk ister misin diye soracaktık. Pardon. Evet, çocuk ister misin diye soralım. Bir çocuğumuz olsun ister misin? Oo, çocuk sahibi olma fikrine açığım dedi. Tamam, o zaman sen tam aradığımız insansın. Vuhu ister misin diye soralım. <laughs> Vuhu yapmak ister miydin? Tamam ya, ben artık romantizme geçiyorum. Sana bir tane hediye verebilir miyim? Oo, daha hiç vuhu yapmamış. Püh. Vuhu Artemis'ten <laughs> sorulur. Tövbe estağfurullah. Yapıyor musunuz? Hadi. Çişçiler yapın bakalım çişlerinizi. Sonra benim bu çocukları banyo yaptırmam lazım. Evet, movement'ın 1 ise neyse ya, onu bir şekilde 2 yaparsın da. Gel şunu çalış biraz. Sen de... Ay, imagination daha 1'miş. Bebeklerle oyna. Anneni bırak. Hayır. Verdik mi hediye? Ne oldu? Ben anlamadım ya. Luke kızarmış. Demek ki... Oo, Luke'cum. Sende de bize karşı var bir şeyler demek ki. Biraz daha konuşalım. Numaralarımızı falan değiştirelim. Toddler'lar, buraya gelmeyin. Bak kötü olacak. Kim kırmızıya döndü? Artemis sen de gözünü seveyim, doğur artık. Yaşlandık burada. Görünüşüne bir iltifat edelim. Sen niye kırmızıya döndün? Anneni bırak. Ne var yani? Ne sıkıntınız var? Tamam, biz şimdi banyo yaptıracağım ben şimdi sizi. Şu adamla biraz ilerleti... Ana! Gitmiş adam. Gördün mü? Bak işte. Of, beni oyaladınız, adamı kaçırdık ya. Öf, şu Fatih'e gel bir banyo yaptır bari. Hah, grades are up. Tamam, B oldu bu çocuklar. Sizin eğlenceniz yokmuş. Sen gel bebeklerle oyna. Sen niye ağlıyorsun? Hijyeni yok. Tamam, annen sana da yaptıracak şimdi banyo. Bakayım bir ne yaptın sen? Ya şunu bari 3 yap, ağlama. Bir de şu çocuğa bir zahmet banyo yaptır. Biliyorum çok çok ağrın var. Sırt ağrıların, bel ağrıların var biliyorum ama. Sen de ne yap bilmiyorum. Ben size skill kasacağım. Zaten bugün cumaymış. Sen de gel. Şuna... Yo, niye burada oynuyorsun ki? Senin motorunu ilerletecektik. Gel burada oyna. Konuşma. Hodoa mıdır, modoa mıdır, nedir? Konuşma. Yabancılarla konuşmayın. Altına edecek bu kadın. Altına edecek. Az kaldı. Tamam mı? Bu ne oldu bu ya? Ask for bed diyor. Allah Allah, yaptırdı ya kadın. Bakayım bir kaç oldun? Yaptın mı çişini? Tamam, hadi biraz uyu sen. Kadıncağızın çok uykusu geldi. Hadi uyu uyu uyu. Aramayın. Brett, saçmaladın artık ya. Yaşını başını almışsın. Öh. Sen ne yaptın? Oyun oynamaya çıktı çocuk. Oyna bebişim. Oyna. Oyna gel. Gel. Buna da bir tırman. Kay. Gel madem. Sen de gel. Neyse sen yemek yiyormuşsun. Yemeğini ye.
Oh, aferin sana. Sonra sen de gel buraya. Aramayın dedim. Oh, pıtı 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 geliyor. Nereye gidiyorsun? Oğlum buradan kayacaktın. Sen bilirsin. Ne oldu, sen niye uyandın? Karnı acıktı kadının ya. Artemis doğuracak mısın? Bana fenalık geldi de. Kadının hiç fanı yok. Sen neden kırmızıya döndün? Şeker yediğin için. Bu çocuk niye kayamadı? Neyse madem <laughs> geldin. Buraya gel bari. Sana buradan aktivite yaptıralım. Evet, nelerin varmış? Thinking'ini artık 3 yap be çocuğum. Siz ne yapıyorsunuz kızlar? Kızlar takılıyor birbirleriyle. Gel bir tuvalete gir. Sonra bir duş al. Anneniz burada ne yapıyor anneniz? Anneniz ne yaptığını bilmiyor gerçekten. Tamam, anneniz gidip yatsın. Bu da bozuldu. Dışarıda bırakırsanız bozuluyor işte. Hadi gidin yatın madem hepiniz ya. Öf, vallahi uğraşamayacağım. Sen ne yaptın? Niye bunlar buradan kayamıyor ya? Tamam, sen orada oynadıktan sonra anca gelirsin. Şuradan bir yemek ye. Şurada bir ton yemek var. Gel ye. Sen nereye dolanıyorsun ya? Allah Allah, bir türlü gidemedin 3 saatte. Uykusu geldi çocuğun. Sonra ağzına bir muz at. Sonra uyu. Gecenin bir yarısı Artemis doğum yapacak herhalde. Aha geliyor. Vallahi doğuruyoruz. Çabuk çabuk çişini yap. Fanı hiç yok. Sabahı bekleyeceğiz mecbur ya. Tuh. Hadi bir have baby canım. 95, 95. Defterim nerede? 95. çocuğumuz doğuyor. Evet, tahmin etmiştim kız olacağını. Mia koyuyorum. 95. çocuğumuzun ismini. Ve bir erkek. Kevin. Mia ve Kevin bebekler. İkiz, ay üçüz olurmuş bir de. <laughs> Olmadı. O bir kere olur. Geri sayım başladı. Bu kadın maşallah birini buraya birini buraya koymuş. Ne oldu? Acıkmıştır belki. Toddlerlar. Evet, uyuyun. Hadi bakayım. 2, 4, 7. Oo, bir kişilik yerimiz var sadece. Bu iyi olmadı. Sen de uyu. Ben seni eğlendireceğim gündüz. Hadi. Sabah oldu. Biz hemen bir karnımızı doyuralım. Ondan sonra buraya Luke'u çağıralım. Biraz daha medeni bir saat olsun da. Tamam, toddlerlar uyuyor. Bu çocuklar kalktı. Tamam, sen pasta yiyeceksin. Avşin karnını doyurdu. Avşin, sen artık bir ödev yap evladım. Bize bir pasta yiyelim. Şu bebekler ağlamadan biraz karnımızı doyuralım. Saat en azından bir 7 olsun. Alejandro bizi bu saatte arayabiliyorsa biz de herhalde Luke'u bu saatte çağırabiliriz. Gel canım. Oh, yanakların da al al olmuş. Biz seni bir çağıralım. Sen ne yapıyorsun?
Sen git tuvalete git. Tuvaletin gelmiş senin. Tuvalete git. Sonra da birazcık bebeklerle oyna. Creativity'nin 4 olsun. Şu birkaç tane söyleyelim. Aradın mı? Oo, Luke geliyor, Luke geliyor. Bizim her şeyimiz iyi. Bir bebeklerin yanına gidelim. Bu çocuk sosyalleşmek istiyormuş. Sosyalleşelim. Muhtemelen diğer çocuk da öyledir. Biri daha koyu tenli olmuş, biri daha açık tenli olmuş. Bu çocukların babası sarışın da nasıl öyle oldu? Tamam, seni de bir sallayalım. Şimdi bir dakika, Luke geldi mi? Luke geliyor musun? Luke neredesin? Luke gel artık. Siz beraber buraya gelin bakalım. Luke gel hadi. Tamam. Şimdi hemen bir ellerini öpelim. Sonra bir fotoğraf çektirelim. Aa, slow. Aa, dans ediyorlar. Ben söylemeden. Bebek ağlıyor kız. Hadi. Mehmet Ali. Bir kere sen ne demeye geldin? Çık. Çık buradan. Kontrol altına alacağım her şeyi. Çabuk. Buraya bir teleportlan. Sen ödevini yap. Sen Mehmet Ali git oradan yemek al ya. Dibinizde yemek var. Allah Allah. Bu çocuk bebeklerle oynuyor. Tamam artık yeter, siz bir fotoğraf çektirin. Çabuk. Oo, bayağı kalpler havada uçuştu. Sizi tebrik ediyorum. Şimdi artık bir woohoo yapabilir misiniz? Daha first kiss açılmadan woohoo istiyorum yalnız. Bir seksi poz verelim. Çocukların da içi çıkmasın tabii. Ne oldu evladım? Adamı da boş bırakmak istemiyorum. Brian'ın tövbe hayaleti arıyor. Evet, şu çocukla ilgilenir misin artık Artemis? Hiçbir şey yapmıyor şu an. Bir besle. Ne oldu, baklandınız mı? Sonra da bir dakika bak. Biri çocukların yanına mı çıkıyor? Hayır. Bak sinirlendirmeyin beni. Elim ayağım birbirine girdi. Konuşamıyorum şu an. Elim ayağım dolaştı. Yat. Sinir oluyorum ya. Gelmeyin şu çocukların yanına. Tamam. Luke nerede? Luke'u da kaybetmeseydik iyiydi. Luke bak kaçar şimdi yine ha. Luke ne yapıyorsun? Luke. Gül verelim. Niye first kiss açılmadı hala? Oh be. Tamam süper. Süper süper süper. Ama bu bir dakika. Bu çocuk altına yaptı. Bu da altına yaptı. Gidemezsin. Gidemezsin. Hayır hayır hayır. Öyle bir şey olamaz. Öyle bir şey olamaz. Bir öpücük gönderelim. Allah'ım şu an elim ayağım birbirine girdi resmen. Evet. Burada yapalım. Burada yapalım. Kızım. Altını değiştirebilecek misin? Bebeğin. Allah Allah. Çekil git. Ya sürekli sizi teleportlamam mı gerek ya? Çamaşır yıkayabilirsin mesela. Tamam mı? Yapıyor musunuz? Ege arama. Hadi bebeklerin içi çıktı Artemis. Hadi. İkisinin de bir altını değiştirelim. Sonra hemen bir hamilelik testi yapalım.
Ya ay çıldıracağım artık. Vallahi çıldıracağım. Şu çocuklara her seferinde kilitleyeyim diyorum, şu kapıyı unutuyorum. Tamam, Luke'la münasebetini bir 2 dakika keser misin Artemis? Çocuk bak gerçekten çok sinirleniyorum şu an. Gerçekten çok sinirleniyorum. Işık hızıyla da geliyor tekrar ya. Üf, 2 kere çiş yap. Neyden geçemiyorsun? Ay gerçekten çok sinirlendim şu an ya. Bir rahat bırakın şu bebekleri. Yani o kadar sıkıntı çekiyorum. Bir de hamile kalamazsan gerçekten çok sinirleneceğim. Altını da değiştirememiş şunun. Oh be. Of. Tamam git şu çocuğun altını değiştir önce. Ay ay. Vallahi çıldıracağım ha. Ya kaç dakika oldu bilmiyorum ama galiba uzun oldu. O yüzden ikinci bebeği doğumunu yapmamaya karar verdim. Burada bitireceğim bölümü. Tamam. Tamam arkadaşlar, 90 kaçtayız ya? 96'yı mı doğurduk? 96'yı doğurduk. 97. bebeğimize hamileyiz. Hop, şurada artık bitiriyorum videoyu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.